Herkese merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber Kasım ayı açılımınızı yapmak için birlikteyiz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Ee, bir de şöyle bir not daha düşelim. Yakında katıl butonunu aktif edeceğim arkadaşlarım. Büyük ihtimal Kasım'ın on altısından sonra olacak. Ee, ve bu katıl butonuyla ilgili düşünceleriniz, fikirleriniz var mı? Varsa bunları benimle paylaşmanızı rica ediyorum. Çünkü bu kanal hepimizin, biz kocaman bir aileyiz ve bir karar alacaksak da hep beraber alalım istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için arkadaşlarım. Bakalım bakalım sevgili Başak Burcu arkadaşlarım Kasım ayında aşk, iş ve kariyer hayatlarında neler yaşayacaklar ve bizler neler bilmeliyiz? Evet. Kasım ayı Başak Burcu. Ayın biri itibariyle ooo, iyi bir giriş yapıyoruz. Toplu paralar geliyor arkadaşlarım. Bol bol para geliyor. Ya da beklediğiniz bir para var. Toplu bir para. Miras olabilir, nafaka olabilir, tazminat olabilir, e, bazılarınız için. Ama böyle pahalı, e, gerçekten böyle sağlam bir e, durumdan bahsediyoruz. Belki bazılarınız işe girebilirsiniz. E, ama toplu bir paradan bahsediyoruz arkadaşlarım. E, ve duygusal açıdan kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ayın ikisinde. Ee, ve bu duygusal açıdan bu para sizi baya baya duygusal açıdan mutlu edeceğe benziyor. Kendinizden emin, mutlu, huzurlu, iç huzurunuz yerinde olacak bir gün olacak ayın ikisi. Ayın üçünde duygusal açıdan da her şey çok yolunda olacak ya da yengeç, akrep, balık burcu bir kişinin desteğini alabilirsiniz. Anne olabilir, kız kardeşi olabilir ya da bazılarınız için arkadaşlarım e, rüyalarınıza dikkat etmeniz gereken bir dönemden de bahsedebiliriz. Ya da böyle bir kişiye e, böyle ciddi teklifle gidebilirsiniz arkadaşlarım. Belki de özel kişidir hayatınızdaki ya da o kişi size teklifle gelebilir arkadaşlarım. Duygusal açıdan güzel haberler, haberler dedim bakın. Oo, güzel bir evlilik olabilir, e, güzel bir e, söz olabilir. Duyacağınız böyle olumlu gelişmelerden bahsedebiliriz hayatınızla ilgili. Kendinizi çok iyi hissedeceğiniz ilk dört gün olacak arkadaşlarım anladığım kadarıyla. Beklediğiniz haberlerin hepsi geliyor. Duygusal açıdan da kendinizi mutlu edeceğiniz, hatta şanslı gününüz, hani duymak istediğiniz ne kadar güzel haber varsa o gün alacağınızı söyler. Ee, bir yere ayın dördünü not edin lütfen. Ayın beşinde bazı konularda özellikle de bu toplu parayla alakalı çok böyle kısıtlı hissedebilirsiniz kendinizi. Ee, böyle çevrenizde sizi engel olan, sizi kısıtlayan insanlar olabilir. Ama kart size diyor ki evet şu anki durum bu olabilir ama siz kendi kendinize yaratıyorsunuz. Ya da eğer kendinizi kısıtlı hissediyorsanız, size karşı olan sizin düşmanlarınız, gizli düşmanlarınız varsa ve onlar yüzünden hareket edemiyorsanız arkadaşlarım biraz bekleyin. Şu anki durumunuzu sağlayın. Çünkü gözünüzün önünü görecek durumda değilsiniz. Kapalı bakın. Kartta da bunu sembolize etmişler. Gözler kapalı, eller bağlı. O yüzden en güzeli şu anki konumu Korumak, parayla alakalıysa özellikle de arkadaşlarım. Ama e, ayın altısında her şey çok yolunda. Siz güçlüsünüz. Ben bir aslanı bile ehlileştirecek güce sahibim. Hatta o kadar güçlüyüm ki elimden e, hiçbir şey kaçmaz. E, her işi yaparım. E, elimden de çok güzel gelir diyeceğiniz, becerikliyim, kendimi iyi hissediyorum, düzenliyim, tertipliyim diyeceğiniz bir gün olacak arkadaşlar. Ee, ve bu e, haber eğer gerçekten sağlam bir haber olabilir ya da hayatınızla alakalı güzel, e, sağlam bir iş teklifi olabilir. Eğer bir yerde çalışıyorsanız kurum kuruluş gibi sağlam adımlar, sağlam e, bir şeylerin hayatınıza geleceğini söyleyebilirim. Eğer bu evlilikse arkadaşlarım, eğer evlilik söz konusuysa hayatınızdaki kişiyle ya da evlenmeyi düşünüyorsanız ciddi bir ilişki ise bu sağlamlığa, evliliğe gidecek bir durumdan söz edebiliriz arkadaşlarım. Ya da bir konuda gerçekten e, diğer kişilere karşı kendinizi güçlü hissetmek için bir baba figürü olabilir ya da çalıştığınız bir yerde patron olabilir. Güçlü, e, kuvvetli bir kişilikten bahsedebiliriz. Hakim, savcı olabilir. E, böyle bir kişilikten bahsediyoruz. E, dediğim gibi e, öyle birinin desteğini alabilirsiniz arkadaşlarım. Ama bazı konularda sırtınızdan vurulduğunuzu düşünebilirsiniz. Ayın sekizi itibariyle çok fazla çektim, çok fazla insanlar yüzünden çok acı çektim. Artık gerçekten sıfır noktasındayım. O kadar çok acı çektim ki bunun ötesi olamaz diyeceğiniz bir gün olacak. Ama karşısında diyor ki aydınlık öncesi son karanlık. Evet, çok fazla problemler yaşadınız ama artık bitti diyor arkadaşlarım. Belki de diğer insanlar evliliğinize çok fazla müdahil oldular ve evliliğinizin bitmesine neden oldu. Ben, ve pardon <laughs> söyleyemedim. Bazılarınız içinse arkadaşlarım bir e, ilişki, sağlam bir iş de olabilir. Birilerinin etkisiyle e, bir şeylerin bitmek zorunda kaldığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Ayın dokuzunda arkadaşlar e, toplu para olabilir ya da hayatınızla alakalı şu anki durumunuz neyse e, paranıza, işinize, ailenize, ilişkinize, evliliğinize dört elle sarılmanız gereken bir durumdan bahsedebiliriz ayın dokuzunda arkadaşlarım. Ayın onunda böyle kader çarkı, yaşadığınız şeylerin kadersel bir durum olduğunu bilmenizi istiyorum öncelikle. Kart da bunu bu şekilde anlatıyor zaten. Bunlar yaşanmak zorundaydı ve sizler de bunları yaşadınız. Artı olarak artık olumluya gidecek bir döneme giriyorsunuz. Eğer siz adaletli davrandıysanız, adaletsiz durumların içerisinde bulunmadıysanız hayatınızda bazı şeylerin daha olumluya gittiğini görmeye başlayacaksınız arkadaşlarım. Ayın on birinde bir şeylerden artık vazgeçip gitmek zorunda kalabilirsiniz. Bu bir ilişki olabilir, bir evlilik olabilir. Belki de bazılarınız için tayin bile söz konusu olabilir.
Bir şehir değişikliği yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bir iş seyahatine çıkmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da bir tehlikeden bile kaçmak zorunda kalabilirsiniz. Yani bir şeyleri terk etmek zorunda kaldığınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Sonrasında siz böyle çok dibe vurmuşken artık aydınlığa gidecek bir yola, e, sapacağınızı söyleyebilirim. Dünyalar kadar mutluluk sizi bekliyor. İş hayatı, aşk hayatı, e, bakın zaten diyor ki bazı şeyleri artık bıraktığınız zaman hayatınız olumluya doğru gidecek. Artık, e, bazı şeyler gerçekten kadersel olarak bitip tükendiğinde ve siz gerekirse şehir değiştirirseniz ya da, e, bazı durumları arkanızda bırakırsanız her şey daha olumluya ve daha güzele gideceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ayın on üçünde bazı durumlarda kararsızsınız. Ne yapacağınızı çok fazla bilemiyorsunuz. Hayal dünyasında yaşıyorsunuz bile diyebiliriz arkadaşlarım. Çünkü balık burcunun kartıdır. Genelde balık burcu da, e, arkadaşlarım böyle hayal dünyasında çok odaklı yaşarlar. Gerçeklikle pek alakası olmaz. E, daha çok böyle görmek istediklerine odaklanırlar. Kendi dünyalarında yarattığı durumlara bakarlar. Ki kart da aynı şekilde böyle anlatıyor. Şu an çok sağlıklı düşünemediğinizi, kendi kendinize ürettiğiniz, kendi kendinize düşündüğünüz hayallerin içerisinde varmış, varmış gibi yaşıyorsunuz. Ya da bazı durumlarda kararsızlık yaşıyorsunuz. O yüzden en güzeli bu zamanın geçmesi, bu durumların geçmesi, kendinizi biraz daha böyle iyi hissetmeniz, e, gereken bir dönemden bahsediyoruz arkadaşlarım. Ayın on dördünde. Ayın on beşinde arkadaşlarım güzel, hızlı, ateşli haberler geliyor. Bir aracı, bir haberci aracılığıyla da gelebilir. Ama bu haber sizi çok mutlu edeceğini söyleyemeyeceğim. Ayın on altısında arkadaşlarım böyle depresyon, melankoli, sizi mutsuz eden, sizi aşağıya çeken, belki de, e, istemsizce birine bağımlılık geliştirmiş olabilirsiniz. Birilerini bekliyor olabilirsiniz. Platonik olarak aşık olmuş olabilirsiniz. Ya da hayatınızdaki kişiyle alakalı, e, aldığınız haber, e, böyle sizi çok mutlu etmemiş olabilir. Beklediğiniz ve aldığınız haber sizi mutsuz etmiş olabilir. E, ama zaten bunu yapan sizsiniz. Bakın kararsızlık, ne yapacağınızı bilememe, aşağıya çekme durumundan sonra gerçekleşiyor. O yüzden olumlu düşünüp olumluyu yaşamak sizin elinizde. Her zaman söylüyorum, olumluda kalın ve olumlu düşünün. Kendinizi böyle iyi hissetmek için her şeyi yapın. Olumsuz tarafları kesinlikle kendinize almayın arkadaşlarım. Çünkü herkesin, e, kendine göre doğruları, genel geçerleri vardır. O yüzden kart da size diyor ki olumlu düşünürseniz bazı şeyleri hayatınıza çekersiniz. Kendinizi kötü hissettiğiniz bir gün olabilir, depresyon olabilir, melankoli olabilir. İnsanız, her şeyi yaşayabiliriz. Bunu bu şekilde algılamak belki de hayatımızı değiştirecek olan noktadır. Ee, ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Yalanlar olabilir, nazar olabilir, belki de arkanızdan iş çeviren insanlar olabilir. O yüzden çok dikkat etmeniz gereken bir durumdan bahsediyoruz arkadaşlarım.
Ee, ve bu mutsuzluk, e, ayrıca şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kötü şeylerin her zaman sonu vardır. Bu bir süreçtir. Yaşadığınız şeyler sürekli bir şekilde devam etmez. Belli bir süre sonra olumluya doğru gider arkadaşlarım. Bunu yaşıyorsunuz. Yaşamanız gerektiği için yaşıyorsunuz. Yarın mutlu olacaksınız. Onu da yaşamanız gerektiği için yaşayacaksınız. Mutlu olacaksınız. Acılar da geçer, mutluluklar da geçer. O yüzden hayatın zaten acı tatlı tarafları bunlar. E, kendinizi iyi hisseder, olumlu da kalır, e, olumsuz şeyleri daha az görürseniz her şey daha güzele gider. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ee, ayrıca bazı konularda bu sizi mutsuz eden durumlar sonrasında ayın on yedisinde arkadaşlarım böyle kararsızlık, iki arada bir derede kalacağınız, kararsızlık yaşayacağınız bir durumdan bahsedebiliriz. Bu iki kişi olabilir bazılarınız için, iki iş olabilir. İş, aile hayatı, eş, aile olabilir. Yani anlatmaya çalıştığım şey iki durum arasında, e, kararsızlık kaldığınız bir durumdan dengeyi sağlayarak kurtulabileceğinizi anlatabiliriz. Böyle güzel, hiç beklemediğiniz bir haber alabilirsiniz ya da güzel böyle teklifler alabilirsiniz. Evlenme teklifi alabilir bazılarınız. Bazılarınız da parayla ilgili çok böyle büyük olmayan küçük parayla ilgili haberler alabilir. Ayın on sekizi bu arada. Ayın on sekizinde böyle hiç beklemediğiniz birinden bir hediye alabilirsiniz mesela. Böyle küçük paraları da elinize geçebilecek bir günden bahsedebiliriz. Maaş bile olabilir. Evet. Ayın on dokuzunda arkadaşlarım böyle kendi kendinize düşünmek isteyeceğiniz, kendinize zaman ayırmak isteyeceğiniz bir gün olacak. Sakin, sessiz, kendinize, böyle düşünüp taşınacağınız, kararlar alacağınız bir gün olacak. Kendinize zaman ayırmak isteyeceksiniz kısaca arkadaşlarım. Ee, ve bu düşünme sonrasında bazı şeyleri artık bitirme kararı alıyorsunuz. Özellikle şu durumdan kurtulmak amaçlı yapılmış bir durum. Bakın bu durum bitiyor artık, gördünüz mü? Size hizmet etmeyen, sizi aşağıya çeken, sizi mutsuz eden durumları artık bir dur diyoruz ve bitiriyoruz. Bazı durumlar artık son buluyor böylelikle ayın yirmisinde. Ayın yirmi birinde arkadaşlarım böyle arkadaşlarla toplanacağınız, güzel zamanlar geçireceğiniz bir günden bahsedebiliriz. Ee, bu aynı zamanda nişan olabilir, düğün olabilir, sevdiğiniz insanlarla geçireceğiniz güzel kutlamalar olabilir. Ee, kutlamalı, şenlikli bir gün olacak. Evet. Ayın yirmi ikisinde, e, her şey çok iyi, her şey çok yolunda. Kupaları arkama dizdim, keyfim çok yerinde diyeceksiniz. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bundan sonra da onları korumak için, e, savaş vereceksiniz, emek sarf edeceksiniz. Ayın yirmi üçünde evet beklediğiniz yardım geliyor ya da birilerine yardım etme kararı da alabilirsiniz. Eğer sizden bir yardım talebinde bulunuyorsa gözü kapalı olarak yardım edin. Çünkü her şey yolunda ve her şey çok güzel gidecek arkadaşlarım.
Evet, duygusal açıdan gayet iyiyiz. Güzel teklifler geliyor arkadaşlarım. Kendinizi iyi hissedeceğiniz bir gün olacak ayın yirmi dördü, değil mi? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, evet. yirmi beşinde eğer bir karar alınacaksa ve gerçekten bu kararı alırken kararsızsanız, ne yapacağınızı çok bilmiyorsanız kimseye sormanıza gerek yok. İç sesinizi dinleyeceğiniz, kendinize zaman ayırmanız, kendi doğrunuzu kendinizin bulması gereken bir gün olacak. Ayrıca e, bu kişi anneyi de simgeler Azize. Olumluya gidecek bir durumdan söz edebiliriz. Bir annenin desteğini de alabilirsiniz. Size sonsuz destek verecek bir kadından da bahsedebiliriz arkadaşlarım. Bazılarınız için eş olabilir, bazılarınız için anne olabilir, kız kardeş olabilir. Bu şekilde söyleyebiliriz. Yani üçüncü bir, e, bir kişiden bahsediyoruz, bir kadından bahsediyoruz, yardımcı. E, ayın yirmi altısında arkadaşlarım böyle bir konuya sinirleneceksiniz. Ee, böyle çok sinirli, çok öfkeli davranabilirsiniz. Çok kırıcı laflar edebilirsiniz ama yapmayın arkadaşlarım. Dediğim gibi her durum gelir geçer. O yüzden olumlu kalıp kalp kırmadan daha sakin davranmanız gereken bir durumdan bahsediyoruz. Çünkü siz yıldız gibi parlayacaksınız ayın yirmi beş, yirmi yedisinde, evet. Ayın yirmi yedisinde yıldız gibi parlayacağınız bir günden bahsedebiliriz. Güzel böyle iş hayatında sağlam adımlar atacağınız, kendinizi iyi hissedeceğiniz, gerçekten kendinizi geliştirmek durumunda kaldığınız bir durum da olabilir iş hayatıyla alakalı. Belki bir eğitime gitmek zorunda kalabilirsiniz. Bir seminere katılmak zorunda kalabilirsiniz. Öğrenciyseniz okula gitmek zorunda kalabilirsiniz. Ya da iş değil de aşk hayatıysa yine aynı şekilde emek vermeniz gereken durumlar söz konusu olabilir arkadaşlarım. Ee, yine ayın yirmi sekizinde böyle içinize döneceğiniz, kendi kendinize böyle arayışlar içinde olacağınız, bu kendinizi geliştirme ihtiyacı içinde bulunduğunuz durum neyse onunla ilgili çözümler arayacağınız, e, bir günden bahsedebiliriz arkadaşlarım. Ayın yirmi dokuzunda dengeler gayet güzel, kendinizi iyi hissediyorsunuz ya da dengeyi sağlamakta sorun yaşıyorsanız arkadaşlarım yapmanız gereken tek şey var. E, denge kartı dengeyi bulmayı söyler. Eğer dengeli bir hayata sahip olursanız istediğiniz her şeye sahip olmuş demektir. E, dengeli hareket etmeniz, her şeyi dengede bulmanız gereken bir dönemden bahsediyoruz. Hayatınıza dengenin de geleceğini de müjdeler. Tabii siz bu kararsızlığı atarsanız. Ayın otuzunda yine bir kararsızlık, e, doğruyla hayal dünyası arasında, e, kararsızlık yaşıyorsunuz ve neyin ne olduğunu çok fazla kestiremiyorsunuz. O yüzden şu an doğru bir zaman değil arkadaşlarım. Karar verip hareket etmek doğru bir zaman değil. E, kırgınlıklar var, sinirler var, e, kırılmışlıklar var, istenmeyen sözler var. Belki de çok fazla mücadele etmenin verdiği yorgunluk var arkadaşlarım. Çok fazla dengeyi sağlayamayıp, e, kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Ama ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Şu kartı bir kart çekmek istiyorum en son karta. Ne olacak peki bu durumun sonu? Onu çok merak ediyorum. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, Kupa yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan nedir bilmek istiyor.
Kupa yedilisiyle burada anlatılmaya çalışılan durum nedir? Evet. Diyor ki arkadaşlarım siz e, size uzanan eli göremeyecek durumdasınız. Dediğim gibi çok fazla yoruldunuz, çok fazla mücadele ediyorsunuz. Hem duygusal hayat hem iş hayatıyla alakalı hem de para açısından bayağı mücadele ettiğiniz bir durumdan söz ediyoruz. Ve kart da size diyor ki şu an o kadar çok sıkıldınız ki bazı durumları yaşamaktan. E, artık bazı şeyleri kazanmanın çok böyle ehemmiyeti yok sizin için. Çok bıkmış, çok usanmış, artık gerçekten önünüzü görecek durumda değilsiniz. Ama kart size diyor ki kupaların hepsi ayakta. Siz bir an önce şu ruh halinden çıkıp dengeyi sağlamak zorundasınız arkadaşlarım bakın. Dengeyi sağlarsanız, size uzanan elleri geri çevirmezseniz e, ve mutlaka ama mutlaka e, ilahi bir güç size yardım edecek. Onu bilerek hareket edin. E, ve kaybedilmiş hiçbir şey yok sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet, bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine çok iyi, çok e, iyi baksın. Konuşamadım yine artık. <laughs> Çok ama çok iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendini çok iyi baksın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.